Müzik aletlerini tanıyalım. Müzik aletleri, insanların müziği ifade etmelerine, yaratmalarına ve paylaşmalarına yardımcı olan önemli araçlardır. Aynı zamanda müzik aletleri, insanlık tarihindeki en eski ve çeşitli sanatsal ifade araçlarından biridir. Binlerce yıl boyunca farklı kültürlerde geliştirilen ve evrimleşen bu aletler, insanların duygularını, düşüncelerini ve yaratıcılıklarını ifade etmelerine olanak tanır. Gelin hep birlikte müzik aletlerinin renkli ve büyülü dünyalarını keşfederek melodilerin sihirli dokunuşlarını ve duygularımızı ifade etmenin en harika yolunu öğrenelim. Piyano. Piyano, müziğin sihirli bir enstrümanıdır. İki büyük parça halindedir. Tuşlu bir klavye ve içinde teller bulunan bir gövde. Piyano çalmak için tuşları kullanırız. Tuşlara bastığımızda içindeki teller titreşir ve güzel sesler çıkarır. Piyano ile hem hızlı hem de yavaş parçalar çalabiliriz. Hafif tuşlara dokunduğumuzda sesler yumuşak ve hüzünlü olabilir. Daha sert bastığımızda ise sesler daha güçlü ve neşeli çıkar. Piyano çalarken duygularımızı en iyi şekilde ifade edebiliriz. Piyano çalmak ve öğrenmek bazen zor olabilir. Ama sabır ve çalışma ile harika bir piyanist olabilirsiniz. İlk başta basit parçaları çalmaya başlayabilirsiniz ve zamanla daha karmaşık parçaları öğrenmeye devam edebilirsiniz. Unutmayın ki piyano çalarak sadece müziği değil, kendinizi ifade etmeyi de öğrenebilirsiniz. Müzik yaparken eğlenmeyi ve yeni şeyler öğrenmeyi unutmayın. Şimdi piyano çalmak için tuşlara dokunma sırası sizde. Gitar. Gitar, ahşap bir gövdesi ve telleri olan bir enstrümandır. Bir gitarın üzerinde yaklaşık 6 teli bulunur ve bu telleri çalarak melodiler oluşturabiliriz. Gitarın üzerinde parmaklarınızı kullanarak tellere dokunabilirsiniz. Parmaklarınızı doğru yerlere koyarak güzel ve hoş sesler çıkarabilirsiniz. Gitar çalmak eğlenceli ve zorlu bir yetenektir. Bu yüzden sabır ve pratik gerektirir. Ancak unutmayın, herhangi bir şeyi öğrenmek zaman alır ve gitar çalmak da böyle bir şeydir. Gitar, müziği keşfetmenize, eğlenceli zamanlar geçirmenize yardımcı olabilir. Onunla birlikte çalmak ve şarkı söylemek harika bir müzik yolculuğunun başlangıcı olabilir. Gitarı keşfedin ve müziğin büyülü dünyasını deneyimleyin.
Keman. Keman, güzel ve büyüleyici bir müzik enstrümanıdır. Uzun, ince ve ahşap bir gövdesi vardır. Tellere yayla vurarak çalınır. Kemanı çalmak için tellere yayla vurmanız gerekir. Böylece güzel ve büyüleyici sesler çıkarabilirsiniz. Kemanın tellerini yayla çekerek yüksek ve alçak notalar elde edebilirsiniz. Kemanın sesleri duygusal ve etkileyici olabilir. Her gün pratik yaparak keman çalmayı daha iyi öğrenebilirsiniz. Davul. Davul, ritim ve müzik yapmak için kullanılan bir enstrümandır. Davul, farklı boyutlarda ve şekillerde olabilir. Ama genellikle iki temel parçadan oluşur: vurmalı ve zımbalı. Vurmalı bölüm, davulun ana parçasıdır. Bu bölüme ellerimizle veya özel tahta sopalarla vurarak ses çıkarırız. Davulun üzerinde gerilmiş bir deri vardır ve bu deriye vurduğumuzda farklı sesler elde edebiliriz. Büyük bir davul daha derin bir ses çıkarırken küçük bir davul daha tiz bir ses çıkarır. Zımbalı bölüm ise davulun yanında bulunan metal ya da plastik halkalardır. Bu halkaları vurduğumuzda farklı bir tını elde edebiliriz. Davulu çalmak bazen hızlı, bazen yavaş vuruşlarla yapılabilir ve bu şekilde farklı ritimler ve müzikler oluşturabiliriz. Davul çalmak için hem el becerisi hem de ritim duygusu gerekir. Müzikle ilgilenen birçok insan davulu seçer. Çünkü onunla eğlenceli ve heyecan verici ritimler üretebilirler. Ayrıca davul çalmak insanların bir araya gelip birlikte müzik yapmalarına da olanak tanır. Davul, müziğin ritmini ve enerjisini yakalamamıza yardımcı olan harika bir enstrümandır. Belki bir gün siz de davul çalmayı denemek isteyebilirsiniz. Flüt. Flüt, nefesli bir müzik enstrümanıdır ve genellikle metal veya tahta malzemeden yapılır. Flüt, üç parçanın birleşiminden oluşur. Flüt çalarken çalan kişinin parmaklarını farklı deliklere yerleştirmesi ve ağzından hava üflemesi gerekir. Flüt, müzik eğitimi alanında başlayan birçok öğrencinin ilk enstrümanıdır ve müzik öğretiminde önemli bir rol oynar. Akordeon. Akordeon, büyük bir kutu gibi görünen, içinde tuşlar ve düğmeler bulunan, hava ile çalışan bir enstrümandır.
Akordiyonu çalmak için önce enstrümanın ortasında bulunan büyük bir nefes borusunu şişiririz. Bu, içindeki hava basıncını artırır. Sonra ön tarafındaki düğmeler ve tuşlar yardımıyla bu havayı serbest bırakırız ve böylece güzel bir müzik sesi elde ederiz. Akordiyonun tuşlarına basarak farklı notalar çalabiliriz. Tuşları sıkı sıkıya ittiğimizde yüksek sesli notalar elde ederken, tuşları hafifçe ittiğimizde daha düşük sesli notalar çıkar. Bu sayede birçok farklı müziği çalabiliriz. Ayrıca akordiyonun yan tarafında bulunan düğmeleri de kullanabiliriz. Bu düğmeler sesin nasıl değişeceğini kontrol etmemize yardımcı olur. Böylece müziği istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Akordeon çalmak çok eğlenceli bir deneyimdir. Müzik aletleri, kültürler arasında bağ kurmanın ve ifade etmenin güçlü bir yoludur. Bu enstrümanlar, insanların duygularını, hikayelerini ve yaratıcılıklarını ifade etmelerine yardımcı olur. Her birinin kendine özel sesi ve karakteriyle müziğin büyülü dünyasına katkıda bulunduğunu unutmayın. Daha fazla bilgilendirici içeriklerimiz için Masal Dinliyorum kanalını takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere.